Arkadaşlar ve arkadaşlarımın arkadaşları hoş geldiniz. İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım. Hangi işte ustayım? Sisyphus, Sisyphus diye bilinir. Mitolojide var. Bu taşları e, sonsuza kadar şu ta tepeye çıkartmakla cezalandırılmış kim tarafından? Zeus. Zeus tarafından cezalandırılmış bir adamı canlandırıyorum burada. Ama karpuz kafa Spider-Man olarak ne kadar saçma. Elimde dumbbell'ım var. Daha doğrusu dumbbell elime saplanmış. <laughs> Gördüğünüz üzere. Neyse şimdi oyun çok güzel. Ee, böyle bir sağda solda gezerken buldum. Şimdi arkadaşlar dumbbell'ı isterseniz şöyle e, basalım. Hop, işte böyle bu şekilde sallayabiliyoruz. İsterseniz bakın burada otokliğe basıyoruz. Kendi kendine sallanıp duruyor be ya. <laughs> Evet, o da güzel. Ama siz şimdi bir like atın lütfen. Bir like. Şöyle bir elli yüz like'ınızı alırım. Yani ben artık hedefleri küçük tutuyorum arkadaşlar. Çünkü zaten toplamda beş on like falan oluyor. Şu like tuşuna bir basın ne olur. Bir de yorum yazın aşağı. on numara beş yıldız fıstık gibi olur. Şimdi bu otoklik bu. Otopush ne? Hemen gösteriyorum. Yani asıl yapmamız gereken şeyin ne olduğunu göstereceğim size. İttirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sonsuza kadar bunu ittirmekle cezalandırılmış ya. Zeus, Zeus, Zeus tarafından. Aa, evet, ittir, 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 ittir. Demin yüzde otuz yapmıştık, bu sefer yapamadım ya. Neyse. <laughs> Olsun. Şimdi buradan başka şeyler göstereceğim size. Yine mi ittiriyoruz ha? Otopuş takılı kalmış, <laughs> pardon. Ben de bari yardım edeyim. Kaya ittiriyor. Kaya kaya gidiyor. <laughs> Kaya ittiren kaya abi de enteresan oldu değil mi arkadaşlar? Evet, hızımızı biraz daha artırabilseydik şu otopuşu kapatıyorum. Şimdi bize ödüller verecek burada. Ee, ücretsiz ödüller verecek. Ne kadar fazla durursanız onları alıyorsunuz. Oyunda ne kadar durursanız. Şimdi burada bak neler almışım ben. Oo, bir sürü şey almışım. Onların da bazılarını kaybetmişim. elli tane kupa aldım. Onunla ne yaparız? Aha, Cerberus. üç başlı köpek aldım. Bakın arkadaşlar petlerime. Abo, en iyilerini takayım. Şimdi bir de kaldırayım indireyim bak şimdi bak. Kaldırıp indiriyorum şimdi. Demin üç üç geliyordu. Şimdi altmış yedi altmış yedi geliyor. Eşek gibi kolgası yaptım. Kendim çiroz gibiyim var ya. <laughs> Şey gibi, zargana gibiyim. <laughs> Neyse şimdi bu da böyle. Ondan sonra eşi burada ulaştığımız şeyler var. Ee, onları gösteriyor. Hani nelere ulaşmışız. Şanslıymışız, şans aldık. Onu da aldık. O da öyle mi? O da öyle. Ondan sonra günlük ödüller var burada. Ben bunu almıştım zaten. Birinci günde kupa aldım, kupa. Teleportla Christmas bölgesine gidiyoruz. Purgatory. E, burası da Araf dedikleri yer. Hani e, öldüğün zaman cennete cehenneme gidemiyorsun, Araf'ta kalıyorsun derler. İşte orası. Ondan sonra petlerimiz bunlar. Tamam mı arkadaşlar? Invite arkadaşlarımızı, e, arkadaşlarımızı ve arkadaşlarımızın arkadaşlarını çağırabiliyoruz. Store'dan e, paramız bolsa, zenginsek, mutluysak, karnımız toksa, sırtımız pekse efendim. <laughs> Oradan istediğimiz Robux parasını vererek bir şeyler yapabiliyoruz. İstersek buradan trade yapabiliyoruz. Ondan sonra relic, böyle bir şeyler gelirse e, şeyler, süper ödüller falan gelirse onlar öyle. Şimdi etrafım doldu bizim petlerle. Şuradan iki yüz elli K'ya ben şöyle güzel bir e, Şöyle bir yapayım mı? Dur bakayım. Ha, ona Robux istiyor. Oto yapalım. Ona da mı Robux istiyor? Peki hadi. <laughs> Hadi bakalım öyle. Onu yapma, bunu yapma. Ne yapacaksın? Vay, Turtle Common. Ha, sıradan bir turtle geldi galiba. Dur bakayım ben ona. En iyilerini tak diyeyim. Turtle gelecek mi? Vay, Turtle geldi. dört kırk baby. Ice Dragon yani buz e, ejderhası. Burada Cerberus üç başlı kopuk. Çok efsanelerde, mitolojide, Yunan mitolojisinde üç başlı kopuk vardır. Ondan sonra şurada yarın tekrar gel var. Biz burada bu arada kasalım. Hatta otoklik yapayım ben. E, kendi kendine kassın dursun. Ve arkadaşlar burada da şimdi tabii e, güçlendirmeleri alabiliyoruz. Mesela ben e, on iki K yaptığım için şunu unlock yapabilirim. Artık sekiz tane. Bak. Oh, <laughs> hayvan mısın kardeş? O ne öyle? Ne biçim kaldırıp indiriyor bak. iki yüz elli üç iki yüz elli üç geliyor. Bir sonrakinde kaç istiyormuş? kırk K. Ha, şimdilik son bu kırk K. Bunu kırk K yaptığımız zaman onu da açacağız. Ondan sonra eşek gibi güçlenebileceğiz. Benim zaten hafiften bir şişmeye başladı göğüslerim diyecektim ama yok lan öyle. üç boyutlu kağıt gibi bir şeyim ya. <laughs> Allah, çok komik. Yani bizim bütün derdimiz arkadaşlar bu kayayı taş oraya sokmak. Ondan sonra da başka bölüme geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Ondan sonra bir gruba katılırsanız işte bunları eklerseniz e, buradan da size bir şeyler veriyorlar. Aa, artı iki yüz elli üç verdi. Sağ ol kardeş. Teşekkür ederim. Ondan sonra ha Pet Fusion diye bir şey var. Bunu göstermek istiyorum size. Bakın burada bir tane kedimiz varmış. Bunu shiny yapacağız. Ama gidebilir daha. Onu söyleyeyim. Bak yeşil oldu oldu. Olmadı, parlatamadık. <laughs> Hemen gitti. Aa, gitti ya. Kedim gitti ya. Kedim gitti maalesef ya. Böyle bir riski de var arkadaşlar. Maalesef kedi gidiyor. Ya bunları da risk etmek istiyorum lan. İstiyorum, istiyorum. Dur bir dakika. Dur dur. Ha şimdi şu, bir dakika bir dakika. Bir dakika şunu çıkartacağım. Şunu bir unequip diyeyim. Ha. Abicim cesaret edeceksiniz biraz. Başarıya ulaşmak istiyorsanız biraz cesaret edeceksiniz. Haydi bismillah Allah'ım ne olur şu yeşil gelsin. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ya gitti. Yani tabii her zaman da risk almamak iyidir. <laughs> Öyle de kıvırırım. <laughs> Evet. Şimdi otuz beş K olmuş arkadaşlar. Şunu durduralım. Ben gideyim şunu bir ittireyim kahtırayım. Efendim. Evet. Şimdi şuradan mümkün olduğu kadar mouse'u hızlandırıp böyle bir buçuk speed falan yaparsak otuzu falan geçmemiz lazım. Elimden geldiği kadar bir yetmiş beşe geldim. Bayağı iyi gidiyorum ha. Neredeyse yarısını bulduk arkadaşlar. Obo, süper, iki x speed olacak. Allah'ım yapabilecek miyim ya? Lan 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 heyecandan. Vay be. Abi çok iyiydi ya. Şunu bir iki yüz elli daha buradan bir tane daha şey alırım. Ama vallahi çok iyi gittim. Dur bakayım. Ha şu otoklik yapayım.
Birazcık kastıralım. Şunu kırk K yapalım. kırk K yapınca daha fazlası olacak. Yalnız ben çok hayret ettim. Az daha çıkarıyorduk ha. Vallahi az daha çıkarıyorduk. Hayvan gibi olmak istiyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Beni görüp oyun, oyunlara niye gelmiyorsunuz arkadaşlar? Adını görüyorsunuz işte, Kaya abiniz. Kaya abinizin e, ben de biliyorsunuz kardeşim. Ondan sonra Kaya abiniz gördüğünüz zaman gelin oyuna girin, beraber oynayalım ya. Hemen şunu da alayım da sağlam kasalım. Kas baba, oha, hayvani bir efendim gördüğümüz üzere. Şey, otoklik. Kaldır indir yavrum, kaldır indir. Vay, bayağı hızlı olmaya başladım. Tipimde bir değişiklik var mı? Yok. Kıçımız yok. Bacaklar zargana. Ee, <laughs> üstümüz kağıt gibi, A dört kağıt gibi, kafamızda ne var? <laughs> Karpuz. <laughs> Komik tabii. Şimdi bakayım. Ben şuradan bir şey al. Dur dur. Dur dur. İttireyim de. Bir ittireyim. Allah'ın izniyle şöyle güzel bir ittireyim şunu ben. Şöyle birazcık hızlı yapabilirsem. Tık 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 tık. Mouse'un sesi geliyor mu arkadaşlar? Allah'ım yarabbim, hadi la hadi la hadi la hadi la hadi la. Demin iki yapmıştık la, hadi la. La yüzde elliye geçtim, hadi. Hadi. iki x speed, hadi. Hadi yapabilirim, inanıyorum inanıyorum inanıyorum. Ne olur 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 ne olur. yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş dokuz. Vay be, çok iyi oldu. <laughs> iki yüz on bir. Dur bir tane daha yapalım mı? Dur şu mouse'u doğru bir tutacağım ya. Abi çok heyecanlandım lan. <laughs> Oğlum çok heyecanlandım. Şunu kapatayım dur. Heh. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi arkadaşlar bana şans dileyin. yüzde yetmişine kadar çıkmıştık az evvel. Şimdi de bakalım aynı başarıyı gösterebilecek miyiz? Yalnız elim ağırdı ha. Mouse'a basacağım diye. bir yetmiş beş. Ay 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 ay. Hadi oğlum, hadi oğlum, yapabiliriz, inanıyorum. iki x speed, iki x speed, hadi yüzde yetmiş yedi, yüzde yetmiş sekiz. Ah be. Oğlum var ya nerelere bastım ya. yüzde yetmiş sekiz. Bayağı iyiydi. <laughs> Ay çok güzeldi. Acaba şunu yapınca daha mı iyi hızlanabilir miyim yani? Onu bir düşünüyorum. Başka bir şey var mı? Yok, Legendary'de kaldık. Son buymuş yani. Oyunu bitiriyorum neredeyse, Allah'ım yarabbim. Çok komicik. Çok comicik. O ne lan? Abo, şu tiplere bakın. İskeletorlar var burada. Yoksa ölüm meleği mi? O da olabilir. Azrail diyorlar ya da e, Hristiyanlar ne der? Grim Reaper. Wow, Magma Bunny Rare. Super. Dur bakayım. Şuna bir bakayım ben bu pete. Pataküte pete pete. Oo, sağlammış. İkinci sıraya yükseldi. Çok hoşmuş. Bakayım birkaç veriyormuş. altı seksen, on iki kırk, altı yirmi, iki seksen falan. Aa, hediye geldi. Hop aldım. Ne aldım? Oo bak. Elmas aldım. Eventlere bakalım. Aa, claim yapabiliyorum. Aa, çok güzel. Bir tane daha, iki tane ne almış oldum arkadaşlar? Gem almış oldum. yirmi beş dakika daha durursam başka bir hediye daha verecek. Ondan sonra yetmiş sekiz. Oo, gücümüz çok sağlam oldu arkadaşlar. Biz bu kayayı ittiririz. <laughs> İttiririz, kalktırırız. Ya şunları denemek istiyorum. Abi bir tanesini yapayım bari ya. Lan çok heyecanlandım, dur. Şu Ice Dragon'u harcayacağım abi. Yapacağım bunu yani. Bu sefer olacak, inanıyorum. Hadi bakalım, bismillah. Bismillah ya Rabbim, ne olur. Hop craft. Hadi ne olur yeşile gel. Ne olur yeşile gel. Ne olur rica ediyorum, rica ediyorum, rica. Abicim hepsini kaybettim ya. Size yazıklar olsun. Allah belanı versin senin ya. <laughs> Ne biçim bir şeysin ya. Gitti ya. Canım var ya, şey gitti ya. Ice Dragon'um gitti. Neyse. Ben şimdi ittireceğim. Arkadaşlar. Haydi bismillah şöyle. Şöyle tık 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 yapabilirsem arkadaşlar. Sadece mouse'a, evet çok iyi gidiyorum. Çok güzel. bir yetmiş beş. Bunu eğer ikiye çıkartabilirsem kesinlikle başarılı olacağıma inanıyorum. Birazcık yüksek olursa, birazcık daha yükseltebilirsem, hatta ikiyi geçebilirsem yüzde seksen altı, yüzde seksen yedi. Aa, yanlış yere bastım. <laughs> Ona ittirdim, yapmışım, farkında değilim ya. Abi çok güzel oldu ya. Wow, çok sevindim. <laughs> Çok sevindim. Burada neler varmış? Aa, iki K'lık şeyler varmış. Vay be abi çok iyi oldu ya. Bunu açabiliyormuşuz. Ver bir tane abi. Ver bakalım ne verecek bize. Lan ya bir tane şey gitti, ne verdiğin şeye bak ya. Aman neyse. Gene bir şey verdi herhalde. <laughs> Bir şey oldu. Şimdi burada Next Dumble'lar var. Ya aç abi. Oha. Bakıyoruz. Yuh. Oğlum ne kaldırıyorsun lan öyle? <laughs> Köpekleri yediği kemik gibi bir şey ama bayağı sağlam kaldırıyor, indiriyor. Başka ne varmış? <laughs> Çok güzel. Ya çok eğlendim ha. iki yüz K'ya açabiliyormuşuz onu. Burada da ha, rainbow ekleyebiliyormuşuz. Shiny rainbow. Yapabilir miyim lan? Bir yapayım lan. Şunu. Şunu harcayacağım abi. Yapacağım abi. İnat ettim. Geldim. Geldim abi. Ha. E, peti işte kullanmadık. Hadi ver. Aman neyse <laughs> boş ver. Hepsini takayım. Takıyorlar, çıkarıyorlar, takıyorlar, çıkarıyorlar. Evet, burada ne varmış? Ha, bu sefer arkadaşlar bunu ittireceğiz. Dur bakayım bunu ne kadar ittirebiliyorum. Çok merak ettim. Oo, sağlam. Ama oraya kadar mı ittirebildim? Allah Allah. Niye öyle oldu? Çok çabuk bitti. Neyse o da iyi yani. Bayağı şey veriyor. on K, iki K. Ha, ne kadar var? yüz yedi K var. O zaman ben şundan bir tane pet açarım abi. Ben o peti açamıyor muyum? elli K diyor. E, yüz yedi K var bende. Niye vermiyorsun ya? Open. Aa, hazır değil diyor. O kadar şeyiniz yok diyor. Çok şey diyorsunuz diyor. Olsun, ne yapalım. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle. Son bir kez ittireyim bakayım ne olacak. Çok merak ettim.
Çok az gönderebiliyorum. Vay anasını ya. Çok sinir oldum ya. Açamıyoruz ya. Neyse arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. Çok keyifli bir oyun. Ben buna da devam ederim. Tavsiye ediyorum. Siz de gelin. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.